Fuzuli o kadar faziletli birisi ki aşkın bütün tanımlarını tüketmiş. Divanı baştan sona bir aşk bahçesi ve aşka dair ne varsa hepsini söylemiş. Bir beytinde şöyle diyor. Ben de Mecnun'dan füzun, aşıklık istidadı var. Aşık-ı sadık benim, Mecnun'un ancak adı var. Bende Mecnun'dan füzun, füzun fazla demek, ziyade artık. Bende Mecnun'dan daha fazla, daha ziyade, daha artık Mecnunluk istidadı var. Bende Mecnun'un olduğu aşktan daha çok bir aşıklık yeteneği, istidadı mevcut. Aşık-ı sadık benim, Mecnun'un ancak adı var. Çünkü gerçek aşık, hatta gerçek aşık benim, Mecnun'unsa adı çıkmış işte bir kere. Onun adı var. Onun adı var ama ben burada yaşıyorum. Ben hakiki aşık olmak bakımından ey sevgili, senin hakiki aşıkın Mecnun'dan daha ötede bir Fuzuli var demek istiyor. Şimdi bu beyit dıştan bakıldığında çok basit gibi görünüyor. Ama içine girmeye başladığınızda size pencereler açıyor, kapılar açıyor, aşkın bütün yolculuğunu adeta veriyor. Aşk uğruna yapılabilecekleri anlatıyor. Ben de Mecnun'dan füzun aşıklık istidadı var. Bir defa istidat kelimesine bakalım. İstidat bir yetenek demek. Ama nasıl bir yetenek? Yaratılıştan Allah vergisi olarak insana verilmiş olan yetenek. Bu bakımdan bütün insanlarda bir aşk yeteneği vardır. Öyle bir aşk yeteneği ki herkesin sevme kabiliyeti herkese verilmiştir. Fakat kimisi o sevme kabiliyetini işlete işlete Kerem olmuş, Mecnun olmuş, Romeo olmuştur. Kimisi onu hiç işletmediği için aşktan bir nasip dünyadan göçüp gitmiştir. Öbür taraftan aşık sadık benim, Mecnun'un ancak adı var. Peki sadık aşık benim, sadakatli vefalı aşık benim, doğru aşık benim. Mecnun'unsa adı çıkmış. Mecnun tarihten bir şahsiyet. Bugün yaşıyor mu? Hayır. Geriye ne kaldı? Adı kaldı. Ne sayede kaldı? Aşkı uğruna can verdiği için kaldı. Hakiki aşık olduğunu iddia eden Fuzuli, ölüme de hazır olduğunu bize anlatmış oldu.